Son zamanlarda dikkatinizi çekmiştir. Üzerinde on binlerce dolar maliyeti olan kıyafetlerle cennet dağıtan hoca hanım, şeyh hanım kadınlar türede. Toplantılarında milyonluk kahvaltılar yapılıyor. İki pedagojik, sosyolojik laf uyduruyorlar. En pahalı model arabalarla en pahalı bir otelde cennet dağıtmaya gidiyorlar. Ashab-ı Kiram'ın Uhud'da bulamadığını neredeyse yedi yıldızlı otellerde makam şoförlü arabalarla bulmaya çalışırlar. İşte bu en iyi versiyonu bu boşluğun Allah'la dolacak bir yürek Allah'ın dışında ne ile doldurursan dolmayacak bir yürektir aslında Gençler bunun çözümü de hafızlıkta değildir slogan atmakta değildir Allah'la beraber olmaktadır Yani iman güçlenecek Allah Peygamber Kur'an Ashab-ı kiram gibi ümmet gibi mukaddes kelimelerin bizdeki özgür ağırlığı cennet arzumuzun gerçeğidir